Ben 1934 yılında Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde doğdum. İsmim Cengiz Kayıran. Göksun doğup büyüdüğüm, ilkokula kadar da okuduğum, babamın 35 yıl kaldığı bir Anadolu kasabasıdır. Değirmendere, Fındıklı Koyak ve diğer köylerde dedemden kalan arazilerimiz vardı. Küçük Çamurlu ve Büyük Çamurlu köylerinin tamamı dedeme aitti. <clears throat> Otel, lokanta olmadığından köyde yaşayanlar Göksun'a iş icabı gelirlerdi. Çok kar yağdığından dönemezler. Tanıdıkları birkaç evde misafir kalırlardı. Bunların yıllık işlerle ilgili her türlü işini babam yardımcı olurdu. Çerkezlerde kız kaçırma işi çok olurdu. Çerkezlerde gençler evlenmek için müracaat ettiklerinde at, silah ve bol miktarda para isterlerdi. Bunu da veremediklerinden kız kaçırma işleri de çok olurdu. Kız kaçırılınca bizim evimize getirirlerdi. Babam kaymakam olduğu için, asayiş de kendine bağlı olduğu için eğer kız kaçırma işi anlaşmayla bitmezse bu iş kan davasına kadar giderdi. Evimizde gelin getirmek için Bir atımız vardı. Atımızı gelini gezdirmek ve yenge bindirmek için alırlardı. Annem düğün evinin yemekleriyle uğraşır, babam gelen misafirleri ağırlardı. Çevrede sevilen bir aileydik, aile yapımız vardı. Misafirler geldiklerinde o köyden gelenler büyük salonlarımızda gece boyu cenk kitapları okunur, efendim askerlik hatıraları anlatırdı. Böyle geçti gençliğim. Sevilen bir aile yapımız vardı. Ortaokulu Göksu'nda bitirdikten sonra kardeşlerim, üç kardeşim başka illerde tahsillerine devam ederken kardeşim Şükrü ile benim ortaokulu, ilkokulu bitirdiğim için ortaokula gitmemiz gerekiyordu. Maraş vilayeti dahilinde ortaokul bir Elbistan'da bir de Maraş'ta vardı. Bunun dışında hiçbir kazada, hiçbir mıntıkamızda ortaokul yoktu. İşte yakınlarımız ailelerimizin yanında okurken üç kardeşim, Şükrü ile benim ortaokula gitmem için babam Elbistan'a tayinini yaptırdı. Elbistan'da ortaokulu bitirdikten sonra ilk defa Maraş'ta lise açıldı. Maraş Lisesi'nde kardeşim Şükrü ile beraber okuduk. Liseyi bitirince ben üniversite kaydım için Ankara'ya gittim. O zamanlarda haber verme, televizyonlardan haber alma imkanımız olmadığı için ancak kulak dolusu dışarıdan bildiğimiz bilgilerle iş arardık. Ben zirai donatım, ben ilk defa Ziraat Fakültesinin dahi olduğunu bilmediğim bir teşkilata kaydımı yaptırmıştım. Bana zirai donatım burs verdiği için zirai donatımdan Adana'ya tayinimi yaptılar. Tayinden sonra zirai donatımın sattığı traktörlerde yıllık bakımını yapmak için bir ustayla ben çevre illerini dolaştık. Kontrollerimiz bitmişti. Son kontrolümüz Tarsus Sulu Ziraat Araştırma İstasyonu'ndaydı. Ben tulumumu giymiş halde arabanın altında çalışıyordum. Ustaya yardım ediyordum. Biz çalışırken bir araba geldi. Müdür geldi dediler.
Kimsiniz, ne iş yapıyorsunuz dediler, dedi müdür. Efendim ben de ziraat mühendisi olduğumu, efendim zirai donatımdan geldiğimi, arabanızın tamiratını yaptırmakta olduğumuzu söyledim. Bu halin nedir dedi, sen elin yüzün pis, arabanın altında niye çalışıyorsun dedi. Ben çalışmayı severim, kendi isteğimle ustaya yardım ediyorum dedim. Bin arabaya dedi, elimden tuttu beni, makam odasına kadar götürdü bu pis halimle. Orada bana çay ikram etti. Bana dedi ki benim teşkilatımda çalışmak ister misin? Biz toprak suyu yeni kuruyoruz. Eğer istersen hemen tayinini yaptırırım dedi. Bu teklif üzerine seve seve kabul ederim. Ancak benim Maraş'ta nişanlım var. Evleneceğiz Eylül ayında dedim. O zaman Maraş'a da senin tayinini yaptırırım dedi. Ben Maraş'a toprak suya mühendis olarak atandım. Ben üniversiteyi bitirdiğimde efendim Maraş'ta bulunan ailem komutanımıza tel çekerek efendim babamın ağır hasta olduğunu, Maraş'a gelmemin gerektiğini söylediler. Komutandan izin alarak Maraş'a geldim. Maraş'ta hiç tanımadığım, ailemin tanıştırdığı bir aile ile tanışmamız oldu. O zaman eşimle beraber nişanlandık ve evlenmek için de Adana'dan Maraş'a tayinim de gerçekleştiği için Kahramanmaraş'ta evlendik. Bu arada efendim 60 yılında ben Maraş'ta çalışırken ihtilal oldu. İhtilal olunca kardeşim Şükrü diş tabibi olarak yüzbaşı rütbesiyle Fevzi Çakmak Hastanesi Erzurum'da çalışırken 5000 subayla beraber ihtilal hükümeti 5000 subayı Ordudan atarak onları ihraç etti. Ve kardeşim işsiz kaldı. Ona da özel şirketlerden iş bulup çalıştı. Bense zirai donatımda devam ederken ihtilal dolayısıyla o zamanki partililerin aşırı tutumları nedeniyle beni de görevden aldılar. 3-4 vilayette ayrı ayrı tayin oldum. Adapazarı'nda, Manisa'da, Gaziantep'te, Mersin'de, Kayseri'de ve Sivas'ta görevler yaptım. Kısa dönem gidiş gelişlerim oldu. Tekrar Maraş'ta göreve başladım. 1954 yılında ilk defa Maraş'ta görev yaparken Vali Necmettin Karaduman Maraş'a vali olarak atandı. Bitmez tükenmez bir enerjisi vardı. Ben de Maraş'ı çok severdim. Bütün köylerini tanırdım. Çünkü doğumup büyüdüğüm memleketimdi. Bu nedenle Maraş'la ilgili her konuyu kendisine açardım. Büyük yardım ve destek görürdüm. Bu nedenle onunla 6 sene beraber çalışmamız oldu. Onu hayatım boyunca bir dost olarak tanıdım ve böylece de devam etti. Ondan bana gelen bir tek mektup var. Onu da okumak, vermek istiyorum. Bu mektupta da bana olan sevgi ve saygısını ve meslek hayatımızdaki durumunu izah ediyordu. Teşkilattan, kendi teşkilatımdan, bakanlıktan aldığım bir takdirnamenin dışında vilayette kendisinin vali olduğu zamanda bana iki tane ayrı ayrı konularda, ille ilgili konularda takdirname verdiler. Onları da bir hatıra olarak saklıyorum. Benim iki oğlum, bir kızım var. Oğlumun ikisi de şu an tabip olarak hizmet etmektedirler. Biri Maraş'ta, birisi de Ege'de doktorluk yapmaktadır. Zamane gençlerine öğüt olarak şunu veririm. Kendileri mesleklerinin icabı çalıştıkları yerlerde alnının akıyla çalışmalarını, devlete yardımcı olmalarını, hatta ihtilal hükümetinin kardeşliğime verdiği 5000 askerin, subayın ordudan atıldığı, benim de çeşitli iktidar dönemleri, iktidar değişikliklerinde başka illere tayin olduğumdan her gittiğim yerde de büyük hizmetler yaptım ve gençlere tavsiyem vatan için hizmet etmeleri ve hayırlı hizmetlere vesile olmalarını diliyorum.
Unutamadığım özel anılarım çok fazla var. Göksün doğup büyüdüğüm memleket olduğu için ilk defa müdür olarak tayin olununca Göksün'e gittim. Göksün ahalisinin tamamını ileri gelen varlıklı ve nüfuzlu kişileri, kaymakam da dahil bir makamda topladık. Ben bir Göksünlü olarak buraya hizmete geldiğimi, topraksu olarak yapacağım çok mühim, önemli işler olduğunu, bana yardımcı olursanız, hatta buna ilave edecekleriniz varsa onu anlatayım dedim. Dursun Ateşoğlu adındaki bir tüccar söz olarak Cengiz Bey dedi, doğma büyüme buralısın. Nerede ne yapacağını sen bizden iyisini bilirsin dedi. Bana da teşekkür ettiler. Ben de 3 arabayla Göksün'e ilk inşaatımı yapmak üzere Göksün üzerine geldim. Turnabucağı bataklığının kurutulması, efendim Göksün'ün içerisinden geçen derenin ıslahı, akarsuların da araziye alınması gibi hizmetleri yaptım. 3000 dönümlük Turnabucaklığı bataklığını kuruttum ve bugün Kayseri yolu bu cepheden, bu hattan geçmekte oluyor. Ve Göksün'de sulama tesislerini 5000 dönümlük bir arazide çalışmam nedeniyle de Göksün'e her gelişimde sulama tesisini de devlet eliyle yapardım. Müteahhit bulmak mümkün değildi. Değirmendere'den bulunduğu, temin ettiğim 100'e yakın işçiyle Göksün Ovası'nın tamamının sulama ve kurutma hizmetlerini tamamladığım için hizmetim Göksün'e çok olmuştur. Bu arada bütün köylere de ayrı ayrı hizmetleri götürdüm. Afşin, Göksün, Elbistan bütün köylerine ayrı ayrı hizmetler devam ettirdim.
Kardeşlerimden büyük abim Ferit Kayran 1938 yılında uçsuz bucaksız arazisi olan Ceylanpınar'da Harran Ovası denilen mıntıkada 62 kilometre uzunluğu, 36 kilometre derinliği olan daha ilk defa tarım yapılabilen kısımda devlet üretme çiftliği kuruldu. Buraya ilk defa abim Ferit Kayran'ı müdür olarak atadılar. O çölde akreplerin, yılanların çok olduğu bu çölde adamları Urfa'dan işçileri, ameleleri toplayarak bu çiftlikte icraata başladı. Çiftlik bitmez tükenmez bududu. Her tarlanın uzunluğu 1,5 kilometre, derinliği 1 metre, genişliği 1 metre olmak üzere parsellere ayrılmıştı. Nedim o zaman milletvekili olan ve Maraş'tan da milletvekili seçilen Nedim Ökmen abimi ziyarete geliyor. Ziyarete geldiğinde Ferit diyor, benden bir isteğin var mı? Çölü cennete çevirdin diyor. Abim çok büyük hizmet yapmıştı. Efendim bir tek tesis yok iken orayı cennete çevirmişti. Nedim Ökmen teşekkür ediyor. Ferit benden ne istersin diyor. Benden bir isteğin var mı diyor. İsteyeceğini şöyle tahmin ediyor. Ya beni bir üst rütbeye tayin et yahut da bir dış ülkeye bana bir seyahat ver. Kabilinden Nedim Ökmen bu teklifte bulununca abim diyor ki evet diyor, isteğim var. Buranın diyor 600 bin dönüm olan ekim alanını 1 milyon dönüme çıkarmak istiyorum diyor. Ferit Kayran bu. Ve bunun adı tarihe geçecek kadar dünyanın en büyük çiftliği haline getiren abim 52 yılına kadar orada çalıştı. Gene siyasi yönünden çeşitli tayinlere neden oldu. İki oğlu çocuklarını üniversitede okutmak ve kızını da orada evlendirmek için Ankara'ya tayinini yaptırdı. Orada da emekliliğine son verildi. Efendim bu imkanı bana sağlayan TV ailesine, onun her türlü personelinin tamamına binlerce teşekkür borçluyum. Çünkü geçmiş anılarımı bana yaşattı. Şu dünyanın en güzel, en güzel mesire yeri olan bir noktada tarihi olayları anlatmak ve kendi hislerimi anlattığım için Aksu TV'ye ve onların çalışanların cümlesine çok teşekkür edeyim. Maraş'a çok büyük hizmetlerim olduğunu bildiğim için bunu da burada anlatmak durumunda kaldığım için sizlere de teşekkür ediyorum.